Sevgili öğrencilerim, yine bir atasözü ile karşınızdayım. Atasözlerinin önce anlamını çok iyi çözmemiz lazım ki bu anlam doğrultusunda açıklayabilelim. Bugünkü konumuz duvarı nem, insanı gam yıkar. Gam ve nem başlığımız. Gam, üzüntü, keder anlamında. Şimdi üzüntü, kederle nemin nasıl bir bağlantısı var onu açıklayarak atasözünde açıklamış olacağız. İnsanlar yaşamla mücadele ederken çeşitli sorunlarla karşılaşırlar. Sorunlar karşısında dik durmalıyız. Nasıl duvarı nem, rutubet içten içe çürütüp yıkarsa, insanı da sürekli üzüntü, çaresizlik çürütür, yıkar. Yaşadıklarımızı, üzüntülerimizi içimize atmamalıyız. Yaşam karşısında akıl ve mantıklı olmalıyız. Sorunları paniğe kapılmadan dikkatlice çözmeliyiz. Çünkü yaşam eğrisi dümdüz değil, inişli çıkışlıdır. Bu atasözü bize yaşam uyarımız olsun. Olayları üzüntüye kapılmadan sakince çözelim. Şimdi diye açıkladık. Şimdi şekil olarak bakalım. Başlığımız ya büyük harflerleydi ya da birkaç sözcükten oluşuyorsa ilk harfleri büyüktü.